Hocam, zaman yönetimi sorunum var. Gün içerisinde hiçbir şey yapmıyorum neredeyse. Ders çalışmam lazım. Ne yapacağım? Başımı nereye vurayım? Arkadaşlar, bir defa bu zamanınızı ders dışında şeylere harcamanızla alakalı kimsenin bir problemi yok. Esas mesele saati geldiğinde zamanınızı derse ayıramamanız. Sürekli bahane, sürekli başka şeylerle meşgul olma durumu. Ama şunu da biliyorsun ki sen bu sınavı yapmak zorundasın. İçinde bulunduğun görevin olabildiğince bilincine varmaya çalış. Ben şu an ne yapıyorum? Benim işim ne? Ne yapmakla mükellefim? Bu soruların cevabını kendine samimi bir şekilde vermelisin. Ve bu verdiğin cevapların bir gerekliliği var. O gerekliliği de yerine getirmekle sorumlusun. Eğer bunun bilincinde olursan, eğer bunun mecburiyetinde olursan zamanını etkili kullanmak artık tamamen senin elinde olacak. Çünkü unutma, sınava 4 ay kaldığında, 3 ay kaldığında, 2 ay kaldığında geriye dönüp baktığında ya keşke şu dönem yapsaydım, keşke şu zaman başlasaydım feryatları zihnini kurcalayacak. O yüzden bu kurcalamalarla uğraşmamak için vicdani muhasebeni çok iyi yapman lazım. Ben şu an neredeyim, ne yapmalıyım, nereye gidiyorum?
Öyle bir geçer zaman ki.